Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere video başında görmüş olduğunuz üzere D L L hatası nasıl düzeltilir onu göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim indirmiş olduğumuz uygulamalarımız veya oyunlarımız veya herhangi bir program dosyası bozuksa veya o dosyada indirme dosyalardan bir tanesi eksikse bu hatayı alabiliyoruz. Şimdi ben bu hatayı düzeltmeniz için size üç yöntem söyleyeceğim arkadaşlar. Bu üç yöntemden birisi, öncelikle bilgisayarımızda bir dosya indireceğiz. O dosyayla birlikte bakalım hatamız çözülecek mi arkadaşlar. Şimdi öncelikle onu bir göstereyim. Bilgisayarımı şöyle bir ekran kaydını vereyim size. Bakın arkadaşlar, açıklama kısmına bırakacağım linkten. Bakın şuradaki linki açıklama kısmına bırakacağım. Bu linke tıklayarak bu sayfaya yönleneceksiniz. Ardından buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. İndir dedikten sonra şu butondan dostlarım hemen hızlı bir şekilde indiriyor. Sonra bakın zip rar dosyası bu şekilde üç yüz yirmi beş megabaytlık bir boyuta sahip. Burada bakın şöyle bir üç tane sekme açıldı. E, yani üç tane bir eklemiş olduğumuz bir dosya var. Burada siz All in on Runtime isminde olan kısma full indirin üstünde arkadaşlar. Buna çift tıklıyorsunuz. Çift tıkladıktan sonra sizden İnternet sitesi linki isteyecek arkadaşlar. İnternet sitesi linki onu da açıklama kısmına bırakıyorum. Bakın şöyle çift tıklayayım, gördüğünüz gibi parolayı girin geldi. Buraya açıklama kısmına koymuş olduğum, e, şifreyi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şifreyi girdikten sonra hızlı bir şekilde bir, e, kurulum kısmı geliyor. O kurulum kısmında arkadaşlar hızlı bir şekilde geçiyor ve ondan sonra ekran kapalıp açıldığı zaman, e, hatanız çözülmüş oluyor. Ama bunu yapmadan önce güvenlik duvarınızı dostlarım kapatın bilgisayarını, çünkü virüs olarak algılıyor. Yani bunu deneyin. Bu öncelikle ilk yöntemimiz olan. İkinci yöntem arkadaşlar, yani ben genellikle o ilk gösterdiğim yöntemi ben uygulamadım arkadaşlar. Ben ilk verdiği zaman bu hatayı. Sonra dostlarım ikinci yöntemimiz olan D L L hatasının verdiği uyarıyı alıyorsunuz. İnternet üzerinden araştırıp o dosyayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra onu tekrardan o indirmiş olduğumuz dosya yöneticisi konumunu açıp oraya arkadaşlar o D L L dosyasını yapıştırıyoruz. Orada hedef dosyaları de, dönüştür dedikten sonra aynen öyle hedef dosyasını dönüştür dedikten sonra bizim artık oradaki hatamız çözülmüş olacaktır diye ümit ediyorum ki, ama bazen bu tersi oluyor arkadaşlar. O hatayı çözünce başka bir D L L hatasını veriyor. Onu çözünce başka bir D L L hatası olarak bu bir zincirleme olarak gidiyor dostlarım. Üçüncüsü olarak da arkadaşlar bilgisayarınıza format atmanız olacaktır ki bu da en sonki yöntem arkadaşlar. Diyelim ki bütün uygulamalarda aynı hatayı veriyor. Siz az önce ilk gösterdiğim ilk yöntemden yapın arkadaşlar. Eğer hata çözülmezse bilgisayarınıza format atın. Format attıktan sonra dostlarım zaten bu genellikle otuz iki bitlerde hata verir. altmış dört bitte, e, nadiren karşılaşırsınız. Yani onda da verebilir ama nadiren karşılaşırsınız. Bunu da yapın arkadaşlar. Ama ilk yöntem inşallah işinize çözecektir. O dediğim, e, uygulama işte gösterdiğim. Eğer o uygulamayı da işte yapamadığınız bir şey olursa dediğim gibi açıklama kısmında Discord'un ve Instagram linkleri mevcut. Oradan ulaşarak bana detaylı bir şekilde ben size yardımcı olurum arkadaşlar. Dostlarım Tekrar tekrar söylüyorum, bu üç yöntemi deneyin. En sonki çare format olsun. İkinci bir yöntem internet üzerinden veren D L L hatasını bularak indirip hedef dosyaları değiştirin. Birinci yöntemde toplu bir şekilde e, bu ilk gösterdiğim bilgisayarınıza, yani bilgisayarımıza indirmiş olduğumuz uygulama yöntemiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah bu gösterdiğim ve anlattıklarım işinize yaramıştır. Biraz hızlı oldu ama e, inşallah işinize yaramıştır arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve benim bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmına koymuş olduğum Discord ve Instagram linkleri mevcut. Tekrardan söylüyorum. Ee, oradan ulaşarak bana sorularını sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.